Selam, ben Sterf. Bugün sizlerle birlikte Squid Game adlı oyunu oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada yanında Alper var. Ses ver kanka.
Ne oldu? Evet.
Girdik. Arkadaşlar şu an ee, hadi bir şey çıksın. Abi bu kadar şanssız olan.
Ben oyuncu oldum yine.
Neyse. Ben de oyuncuyum. Neredesin kardeş? Ha önümdeymiş. Ben körüm abi. Aa, ışınlandık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bir saniye bu arada ses kap. Hadi. Koş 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 koş.
Bunda da ölürsen var ya.
Koş koş koş. Oo, tam ucundan kurtardım.
Ya o çocuk hareket ettiriyor.
Lan ya sen
<laughs>
abi şu guardları var ya, ben döveceğim ha. Hayır hayır. <laughs> Ağla ağla ağla. Pardon, biraz gaza geldim. İç, içme içme içme. Koş koş koşma, yapma. Ah. <laughs> Bir de tam böyle sonunda duruyor ya. Sinirim bozuldu ona. Neyse hadi biz e, diğer oyuna ışınlanalım. Gel lan buraya, gel lan buraya. Yat lan aşağı. Evet arkadaşlar geldik.
Aa, ebelemece.
E, bu oyun değil ama neyse. Hadi parkur yapalım biraz.
Evet.
Hop şuradan at.
Oğlum bu oyunu Türkler oynadığı için çok kolay ya bizim için.
Hmm. Tamam.
Kim? Biz değiliz o.
Tigers ne lan? Ne diyor? Neyse umursamıyorum.
Ebele, ebelemece tarzı bir şey. Ben gördüm Tiger'ın tekini.
Nerede lan? Isıracağım. Isıracağım.
Üstünde yeşil şey var.
Ne?
Yeşil işaret var üstünde.
Aa, gel lan buraya, yat lan.
<laughs>
Tam da frontman'e.
Kanka öldür. Bence on- onları yapma.
İçeceğiz. İçecek miyiz? İçecek miyiz? İkisini de ittim ben.
Galiba. Yok yok gittim de ebelerler seni. Şey yaparlar yani yakalarlar.
E yakalasın. Yakalamıyor.
<laughs> Oğlum o kadar saçma ki.
Abi frontman gözümün önünde ışınlandı ama.
Ebelemiyor.
E, takip edeceğim ben bunu ebeleyene kadar.
Adam gıcık oldu herhalde.
Kardeş ebele.
Ga- gardiyana.
Şş, şş, şş. Ebele. Ebele. Ebele.
Boş ver oğlum şimdi ölürsün falan.
Ebele. Ebele. Harbi benim.
Oğlum.
Harbi benim. Gıcığını yaptım. <laughs> Ben seni yine yapasım geldi ki. Gel lan buraya. Yat lan. Gel, gel lan. Gel. Seni yapacağım bak. Evriyorum.
Derken onlar ebeleme işi ve ölüşü
Aa, ölüyor muyuz? Hayır.
galiba.
Gel buraya Tina. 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 <laughs> Bunu niye söylemedin? Ah, oh, oh, oh. Kaç kaç kaç.
Oğlum o.
<laughs> Son anda bak. Bu, bu, bunu bir de sonradan söyle, söylüyor ya.
Bu yere bak ya.
Diğer oyuna geçtik. Bu kadar ilerlediğin için te tebrikler. Dinlenme vakti geldi. Ben ben, uy ben uyuyorum abi.
Dinlenme zamanı. Kanka gel aynı yerde yatalım.
Kimseyi bilmem. Uyumayacağım.
Oğlum orada yatmayalım bence.
Ha ben
Gel bak bende bende balyoz var ama ama güzel bir balyoz var bende.
Ha burası burası değil mi? Abi bu şey değil mi? Burada ışıklar kapanıyor.
Evet, dövüşeceğiz burada.
Evet dövüşeceğiz. Kanka gel e, şuraya geçek. Ben önden sen arkadan, tamam mı? Gel.
Tamam.
Gelin dövüyoruz. Tam böyle şekil oldu ha. Lan gözükmüyor. Neyse.
Gözükmüyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya yatakta birisi var.
Bu arada ben yanımdaki seni bile gör. Heh tamam, biraz ışık geldi. Öyle dövüşemezdik zaten. Ee, bunlar döv... Lan ne itiyorsun? Ne itiyorsun? <laughs> Ya itti. Hiçbir sebep olmadan.
Aferin. Ya.
Düş, düş, düş. Düşse tamam tamam yapma. Yapma artık, yapma. Yaparsan var ya. Abi ya biz hiç kavga etmedik ama. Bunları bunları dövmemiz lazım. Ya aşağı yat aşağı.
Gel bakayım. Gel bakayım buraya.
Geber lan, geber lan.
Gel lan. Gel lan.
Sana vurdum lan ben. <laughs>
<laughs> Bana vur.
Yat lan aşağı.
Yat lan aşağı.
Yat lan aşağı.
Lan ben de bir tane balyoz.
Şu an kovalıyorum Jaşi'yi.
Hadi iki v bir atıyorduk. iki v bir.
Nasıl okunuyor? Zos. Neyse lan. Tamam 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 tamam. Savunma savunma savunma. Neyse. Aynen iyi dinlendik. Uma umarım herkes iyi dinlenmiştir diyor.
Evet ya bayağı iyi dinlen.
Bayağı iyi dinlendik.
Hem de bayağı iyi yani. Neyse. Aa kanka bana
Şeker peteği bu ne? Ha tamam. Tamam.
kurabiye.
Abi biri yaparken onu itsem ne olur acaba?
Kanka
<laughs> He. Ben şimdiden seni it. Gel sen gel lan buraya. Sen gel lan. Gel gel gel. <laughs> Neyse.
bana yıldız geldi.
Abi şemsiye. Neyse şuradan. Bas. Bas. Gele gele şemsiye geldi bu arada bana.
Yaptım.
Bak şurada bir dikkat.
O ilk ben yapmışım.
Abi bana şemsiye gelmese ben de yapacağım. Kare falan gelse. Tamam, hiç kırmadan bitirdim. Kolaydı bu arada. Düş lan. Şş, bunu bunu iteyim mi?
Gel.
Bunu iteyim.
Gel seni kaydırarak aşağı iteyim.
Düş, düşsene lan. Sen düş lan. Düş lan. Düşmüyor. Yani sen gel seni iteyim. Senler oradan kayıyorlar ya. Hadi ben de kayayım. Kayamadım. İtin beni. İtin beni. İt. İt. İtemedi ki.
Hadi
Ee, arkadaşlar ben sonuncuyum. Hadi hadi bay bay. Hadi gidin siz, gidin yine. Çok gidin. Öleceksiniz.
Ben öldüm.
Yamulacaksınız.
Bu ben ölmüyor.
Ee, bu oyunun bug'ını buldu.
Ha, Ben öldüm bu arada. Neyse revive atarım. Use free revive.
Revive at.
Sonraki oyunda spawnlayacağım. Spawnlanacak çünkü.
Bu arada kolay, kolaydan herkes geçti ha. Biri geldi böyle.
Oğlum beni ittirdiler ya. Çok ayıp arkadaşım.
İttiremiyor muyum ben bunu? Ben bunu da ittireceğim. Şuradan atlarsam ölürüm ya. <laughs> Neyse hiç denemeye gerek yok.
Ya ben geri geldim.
Oo, Alper Bey geri döndü. Alper comeback.
Always come back.
<laughs> Gel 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 buraya diyor galiba, gel.
Gelemem.
Bir de gülücük atmış ya.
Hani, hani kaç lan?
Gel gel. Yakışıklı güvenlik. Yine mi yine mi yine mi? İstemiyorum istemiyorum. Ha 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 Alper Alper Alper. Al beni Alper Alper beni almadın.
Gel oraya. Yok lan.
Dövüşmeden sakin sakin oynayalım ya.
Ben niye üçüm ya? Ben, ben de niye üç gözüküyor?
Selamünaleyküm kardeş. Bir tane daha adam var.
Niye buraya gidemiyorum?
Gel. Şurada bir tane şurada bir tane daha adam var. Gel onu öldürelim.
Ha, gördüm.
Ah, tutturamadım. Put me now. Kovalıyorum. Gel lan buraya. Kaçma. Kaç. Sa sa
Ya oğlum orayı niye tutmuyorsun?
Kaçamazsın. Kaçamazsın.
Tamam ben buraya tuttum.
Kaç. Tut. Adam kaçıyor.
Ne oldu?
Sen yukarı çık ben. Döv. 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 Atla. Yok adam adamı öldüremeyiz. Haberin olsun da. Ah ah. Koş. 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 Adam ya çok az.
Ya,
Şu can ne ya? Aa, öldürüyorduk da.
ya oğlum.
<laughs> Baya vahşileştik biz ha.
Öldürüyorduk aslında. Sen de arkadan arkadan ben de arkadan ama.
Neyse diğer oyuna geçtik.
Oğlum.
Aa, bu oyun.
Ama bu alakası yok ama onlar üç kişi.
Biz iki kişiyiz, adamlar üç kişi. Ben hani hile.
Neyse.
Bu arada, bu arada gittik.
Neyse göreceğiz.
En iyi takım kazansın.
Yok abi biz.
Bence bu ikili yener ya. Deneyelim. Hayır böyle böyle böyle.
Kırık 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 kırık.
Bas bas bas.
Arkadan hayır.
Bas. Bas bas.
Ya bunlar nerede hiç mi?
Bas. Bas. Çok bas. Bayağı bas. Gidiyoruz. Alper.
Ya ben
Alper sen basmıyor mu? Ah, o adamlar, o adamların gitmesi gerek.
ya çekerim çekerim.
Ah.
Ama bunlar ne yapıyor ya?
Ah. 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 <laughs> Hayır gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şşş, sakin sakin. Ne olsa. Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğiz galiba. Üç kişi biz olsaydık kaz kazanıyorduk.
Ben basıyorum şu an.
Farkındasın değil mi?
Ah,
Abi hile bu ya, bana ne?
hiç kimse eğlenmedi. Hiç kimse eğlenmedi.
İtiyorum ben. İtiyorum ben. Sen <laughs> orada bile itiyorum yani.
Tam şimdi. Hayda.
Abi bu mu? Hayır, ben bunu sevmiyorum.
Hayda.
Buradan el, buradan elenmeden geçeyim, benim isteğim bu.
Neyse bana
Hadi.
tek çift Allah'ım.
Bismillah.
Bende ne yedi var?
Ah, bitmesin hadi. Hepsini ben çok alayım. Ee, çift.
Çift diyorum ben.
Çift. Ben de çift dedim. Hadi.
Olmadı ya.
Ha, benim gitmiş. E ikimizin de gitmiş. E, nasıl oluyor?
Tek diyorum.
Ben çift dedim. Ne? Ben gittim.
Yay.
Hayır, hayır, hayır. Yine çift dedim.
Tekrardan
Bu arada ben yine çift çıkarsa ben ölüyorum.
ben karşımdakini yenerim. Ben yine tek dedim.
Alper'e bakıyorum yani. Hadi. Aa ben ben kazandım.
Ah be.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ben kazanıyorum evet şu anda ben de. Ben de çift diyeyim. Her türlü kazanacağım.
Hadi, hadi. Hadi tek dedim. Tek. Tek.
Yes doğru.
Oo, dokuz dokuz dokuz. Let's go. Lan dur, benim benim gitti.
Lan nasıl bir dakika.
Abi hayır, tahmin edemiyorum. Abi çift dedim. Ne?
Ama ben kazandım ben kazandım.
Hayır gitme. Ben kazanamadım.
Oh
Sıfırdan fazla miskete sahip. Oh. Tamam, ben de ben de gitmedim.
kazandım ben karşımdaki adama kadar.
Ben de gitmedim.
Oh.
Son oyun. En kritik oyun bu arada.
Aga herkese alalım. Ondan sonra ikimiz yeter.
Bu arada altı revive'ım var. Ben bunu kazanamazsam ne diyeyim artık. Ha ha, oyun başlamış.
Öldürdüm ben bu adamı.
Alper sen onu öldürsene. İntikam alalım şundan. Alper öldürdün. Sana vurmayayım da yanlışlıkla. Vur vur vur. Alper vur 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 vur. Adam. Ha, ha, ölüyorum ölüyorum. Aa, yürü. Niye ittiniz?
<laughs>
Ya itmesene. Hangisi itti? Alper Alper kaç kaç Alper. Alper vur. Elise vur. Ne itiyorsun? Manyak ya. Hayır, bunlar takım olmuş. Gel lan buraya. Gel. Hadi yiyor mu?
Oraya gidince, oraya gidince olacağım.
Hayır. Hayır hayır hayır. Şş, şş, şş.
Herkesi olacağım şimdi yanlışlıkla.
Sakin sakin. O silahlar işe yaramaz burada kardeş. Be- benim bu arada canım bayağı az. Ben çekiliyorum. Bu ölmeyecek mi canı gidip? Biz buradan çıkabiliyoruz mu? Ha, çıkamıyoruz.
Hayır hayır. Öleceğim öleceğim.
Bu bana gelmeye çalışıyor. Alper koru beni. E bu niye ölmüyor?
Yok.
E bunun canı gitmiyor.
Geçirdim iki üç tane. Gitti birazcık daha değil mi?
Ben yaklaşmayacağım. Canım da olsun bana ne?
Ee, <laughs> silahla vuruyor ya. Abi bunlar bana bunlar guard bana ben kabul etmiyorum.
Bunların zırhları var sanki ya. Çok az vuruyor. Lan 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 alo.
Bu arada bunlar iyi.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır, revive'ım var, revive'ım var.
Hayır.
Geri de yeniden gel. Hayır geliyor, geliyor. <laughs>
Sen kazandın.
Ben nasıl kazandım? Aa.
Öldüm ya.
Oğlum bu kartlar sayılmıyor muydu?
Hayır lan niye sayısın oğlum?
Şansa gel. Biz kazandık hadi. Bu videoda biz kazandık.
Bir dakika.
Arka sen gittin değil mi? Aga be.